Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle beraber yine Project Lazarus oynuyoruz. Az önceki el bitti ve patates de çöp olduğunu düşünüyorum. Tekrardan çekeceğim. Parama bakın, param da vardı. Şimdi bir challenge yapacağım. 66 aboneyiz hala. O yüzden o ekranı çekmedim, YouTube ekranını. Bir challenge yapacağım. Challenge'da da şöyle bir şey yapacağız. <clears throat> Bir silah alacağım fazladan. Ve o silah ve bu elimdeki tabancayla beraber oynayacağım. Başka da silah almayacağım. Silahları güçlendirmek var. Başka bir şey yok. Round 1. Tamam, hemen şuraları açacağım hemen hızlı hızlı. Çok birazcık bir planım var. O şans kutularından açacağım. O. Buradan silah almayı düşünmüyorum çünkü şans kutularından açınca daha mükemmel bir şey çıkacağına inanıyorum. Tabanca da iyi aslında, fena değil. Hemen şu kapıyı açacağım. Birazcık hızlı oynamam lazım. Bu el bitene kadar da videoyu bitirmeyeceğim herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlar dün ilk önce Among Us kurulumunu çektim. Ondan sonra da şeyi çektim farkındaysanız. Poly Battle'ın güncellemesini. Şimdi öyle yapmayacağım. Oyunu çekeceğim. Bundan sonra Paintball Red diye bir oyun var. İsterseniz araştırabilirsiniz. Dövüş oyunu. Biraz kalitesi kötü ama yine de güzel yani. Hoş. Mermim bitti. Liraymış. 10 liraya ihtiyacım var. Seviye 10 lira. Bıçaklıyorum. Vay canına. Tamam. Burayı açmanın ne kadar zor olduğunu bilmiyorum. Ama biraz hasar aldım. Mermim yok. Aldım. Bu ne? Max ammo. Oh, bıçaklanınca max ammo geldi. Güzel. Yanlış tuşa basıyormuşum. Yukarı çıkıyorum.
Şöyle şuradan hepsini görebiliyorum. Yok ya, şu çok sıkıntı. Bu kapıya ne kadar istiyor? 750. Arkadaşlar dünkü Among Us videosu nasıldı? Beğendiniz mi? Bence bayağı güzeldi yani Among Us. Yani Among Us güzeldi diyemem. Çünkü Polybattle daha iyiydi. İlk savaşta bir şey şansıma şey geldi. Çıkkı yaptım. Ya isteyerek de yapmadım çıkkı aslında. Oyun bozuldu. Çıkkı yaptıktan sonra beklediğim harita geldi. Bu neymiş? Instakill güzel. Hala instakill geçerli mi? Tamam. Buradan bir cam geliyor. Güzel. Buraya da açalım hemen. 750 daha. Tamam, bir kapı kaldı. Bu kapıyı da açtıktan sonra amacıma ulaşacağım. Belki bu adam açar bu kapıyı. Açmadı. Helal olsun. Bu neymiş? Yeni bir adam gelmiş. Carpenter geldi. Galiba bizim bu son Osmanlı çıktı. Aynen çıktı o adam. Çünkü o biraz agresifti. Neyse ne yapalım, onsuz da oynarız. Arkadaşlar bir daha bu challenge yapmayacağım. Büyük sıkıntı ya. Murat düşmüş. Ben de düşeceğim. Hadi ya, mermi gelsin. Oğlum bıçak çekmekten sıkıldım. Mermi gelsin lan. Yardım edin. Hepsi birlikte toplandılar. Olamaz. Oh, nükleer bomba. İşimi gördü. Ama hala mermi yok. Oo, karşı taraf GG oluyor bu arada. Geçmiş olsun. Karşı takım GG. İkisi de bayılmış. Bizden bir yardım eli bekliyorlar ama hayatta yapamayız. Yukarıya açmadılarsa yapamayız. Açtılarsa da yetişemeyiz. Açmamışlar. Lan ne yapacağız biz de bilmiyoruz ki ne yapacağımızı. Abi bir çekil, mermi yok ya. Bıçak çekmekten sıkıldım ha. Oluyorum ama ha. Helal lan bana. Gel gel seni de alayım gel. İşte böyle adam olur. Şunu da bak lazım olur.
Evet, çok az kaldı. Planımı uygulamam için tabii ki de. Oğlum gebersenize. Heh. Hele şükür ya. Hadi AK-47 mi gelecek? Ne gelecek? İyi bir şey ver. Uuu, Raygun. Arkadaşlar benim geçen videoda bahsettiğim silah buydu. Şimdi izleyin bakalım nasıl bir şeymiş. O buraya yenilgi yok arkadaşlar yani. Şansımız da varmış ha. Böyle bir silah işte. Yani toplu kill alabiliyor. Bir de bunu güçlendirirsem bayağı iyi bir şey olur. Aşağıya ineceğim. Tamam, ölmüştür. Burayı biraz tamir edelim. Bayağı iyi gidiyoruz. Hop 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 geliyor. Aa, adamı vurduk. Dur dur dur. Biraz sıkıntılı. Çünkü yanındaki adamı vurdum, belki de o yüzdendir. Tamam, başka silah alamayacağız. Şimdi elektrik panelini açmayı unuttum ya. Açtılar mı ki acaba? Çakal zombiler açmamışlar. Gelin bakayım. Adamı kolundan vuruyorum, geberiyor. Bizim takımdan birisi geberdi. Bayıldı daha doğrusu. Bekleyin, mermimi değiştireyim. Toptan alacağım size. Ne bu? Nükleer bomba. Seni de kaldıralım evlat. Bekle. Tamam, yukarı gidip elektrik panelini açacağım ve diğer kısmına buluşmuş olacağız. Daha gerçi diğer kısımdaki... Aa, doğmuşlar, tamam. Buluşma anı. Hem elektrik panelini açınca silah güçlendirebiliyorum. Ben onu sonradan aldım arkadaşlar. Elektrik panelini açacağım. Sonra o makineyi çalıştıracağım. Ama artık o makineye çok güvenmiyorum çünkü geçen el silahımı yedi iki defa. Selamun aleyküm. Yardım edelim mi abi? Bayağı iyi gidiyoruz gibime geldi, bilmiyorum. Şu anlık iyi gidiyoruz. 6. rounddayız. Bizim bir adam bayılmış. Hop. Koruyabileceğim mi? Şunu da alayım. Şunu da alayım.
Her şey bu. Mesela bütün tuşlarınız bu. Oğlum bir adam alamıyor musun lan? Sen kaldır, ben öldüreyim. Al işte ya. Neyse Allah'tan bu silahı böyle kullanabiliyoruz. Hadi kaldır, ben seni korurum. Kaldırsana bırak. Ay Murat. Tamam şu bebeği de kaldır hadi. Ha, ben mi kaldıracağım bunu da ya? Kaldır işte, beni koruyamayacağım belli aga. Oo. Mermi değiş. Tam merminin biteceği zaman. Aynen aynen. Geberdiniz mi? Çoğunuz geberdi. Şu neymiş? Şu neymiş? Carpenter. Bu adam hep bayılıyor. Bir git silah al lan, sen ne mi challenge yapıyorsun? Oo, yanlış adam vurduk. Yine vuramadım. Hareket etme istersen. What? Bunda biz buranın kapısını açmamışız. Başladın mı? %10 başladık. Güzel. Kaç adama bayıldın? 2 adama mı bayıldın? Yazıklar olsun sana. Öğrenci diye yanında dolaşıyorum ben bunları. Bir durun lan, vurmayın size. En iyi öğrenci Murat. En iyi oynuyor. 10 dakika olmuş bile. 2 saat yüklenmez bu video. Video çekmek gerçekten zevkli. Hoşuma da gidiyor ama yüklenmiyor videolar. Buram bitti galiba. Bu zombiler nereden geliyor? Bütün her yer Carpenter. Allah Allah. Demek ki içeride bir zombi var ve bizi ısırıyor. Anlamadım ki. Hanginiz lan o zombi? Burada da değil. Bir yerden o. Tamam tamam. Yokmuş zombi. <laughs> O görüntüden sonra zombinin olması imkansız zaten. Aşağı iniyorum. Belki şey olmuştur ama para yok. Gel lan. Ah, vuramadık. Neyse alırlar bunu. Ben seni koruyayım evet. Gel yanıma. Benden bana yakın, Allah'a emanet ol. Onlar bayıldı. Seni kaldırıyorum evlat. Ana bu nasıl tip yapmış lan böyle? Öldü diyor, acaba öyle mi oluyor sonradan? Zombi insan mı oluyoruz? Ulan zombileri kimin getirdiği belli. Yazıklar olsun sana Murat ya. Tamam artık makine çalışmıştır diye düşünüyorum. Lan pardon. Özür dilerim. Vuramadım sizi. O Carpenter işimizi görecek.
%86 daha. 6000 lira oldu lan. Hop geber evlat. Çıklar. Herkes bayılıyor. Seni kaldırıyorum. Hareket etme. Hemen yukarı çıkmam lazım. Çünkü onlar hayırsız. Zombileri de peşime takıyorum. Lan. Neyse onu onlar kaldırırlar herhalde. Aga bir daha bayılma lütfen. Zaten zombi olmuşsun. Yarı zombi yarı insansın. Bayılma ya. Dur dur. Kırmızı oldum. Bu ne ya? Bu ne ya? Makine çalışmış sonunda. Geçen el makine silahımı yuttu. Bu silahı yutmana izin vermeyeceğim canım benim. Ver şu silahımı. Bayağı mükemmel oldu şu anda. Var mı lan bana sataşmak isteyen? Bir 20 round gider miyiz? Lan yürü git, yemin ederim zombi sandım ha. O tiple bir daha yanıma gelme kanka. Neyse ben şöyle tahmin edeyim. Zaten bana satışamazlar. Kolay kolay bayıltamaz. Çoklu da vuruyor. Bu silahın bir özelliği de o. Ve uzak yakın fark etmiyor. Vuruyor yani. Bayağı sağlam silah. O. Murat öldü mü lan yoksa? Birisi beni izliyor. Bak bak bayılacak bak. Ha bayılmadı. Helal. Yukarıdan sağlam geliyorlar. Bayağı sağlam geliyorlar. Bu adam da peşine ne takmış böyle be. Çekil kanka, şunları da temizleyeyim. Tamam kalanı sen temizle, ben yukarıya desteğe gidiyorum. Birazcık dayak yemeye değer mi? İnşallah değiyordur yani. Oo bayılmayayım da. Oo adama ne yapıyorsunuz lan? Ulan herkes bayıldı. Kimse ayakta değil. Oha. Burada nasıl tak... Abi 8. elde nasıl biter lan? Ya yuh ya, oynamayacağım bir daha ben bu oyunu ya. Ulan Raygun vardı challenge'da ya. Dur bir chat'e bakalım. Osmanlı da şu adam bayağı agresif. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Birazdan diğer video gelir. Bu video yüklendikten hemen sonra gelecek. Hatta yüklenirken ben çekerim belki, bilmiyorum. Hadi bakalım.